Bilgişmo, anlatır mısın bu resimde ne var babam?
Bu sensin.
Evet. Şuralar ne?
Orada senin kaşın.
Bunlar?
Onlar da senin gözün.
Bu?
Boyun.
Boynum. Bunlar?
Bunlar da kulak.
Bunlar? Bu ne peki?
Bu da ağız.
Ağzım. Çok güzel bir resim olmuş. Şu ne ya peki?
Saçın.
Saçlarımı yeşile mi boyadın?
Evet.
Çok güzel bir resim yapmışım babam.
Kahverengiler ne?
Kahverengilerde herhalde kaşım. Diğerleri de kirpiğim.
Hayır hayır. Kenarlarda noktalar var.
Ha, onlar da çiçek yapmış kenarlara değil mi babam?
Evet.
Süsleme yapmış bak.